Bir psikopat gördüğümüz vakit kafamızda genelde belli tarzda sorular belirir. Bu adam neden böyle davranıyor? Suç tamamen kendisinde mi yoksa ait olduğu toplum mu onu böyle birine dönüştürdü? Ve bu psikopat çevresindeki insanlar tarafından nasıl olur da fark edilmiyor? Çıktığı vakit son derece tartışma yaratan American Psycho kitabı ve bunun uyarlaması olan filmi birçok konuya eleştiri getirmekte ve hatta bunu parodi misali dalga geçer bir tarzda yapmakta. Ele aldıkları arasında tüketim kültürü, maskülenlik ve insanların beğenilme arzusu gibi konular bulunmakta. Bu konular ise en az bu eser kadar tartışmalı fikirlere sahip olan sosyolog Jean Baudrillard'ın konseptleriyle daha iyi anlaşılmakta. Ve bu videonun konusu American Psycho filminin felsefesi.
Ben izlemedim. İzledi mi chat'teki herkes izledi mi bunu? Filmden bahsetmiyorum. American Psycho filminden bahsetmiyorum. Bu videoyu izlediniz mi hepiniz? Çünkü bayağı izlenmiş. Benim radarıma girmemiş yani. iki milyon görüntülenmesi var. <clears throat> Herkes izlediyse kapatabilirim.
Ben filmi sandım.
Hah, Can ne dedin lan?
Ben filmi sandım abi.
Hayır hayır, filmden bahsetmiyorum. Videodan bahsediyorum.
Fil- filmi izledin mi?
Filmi izledim canım.
Nasıl? Bence çok iyi.
Güzel.
seksenli yıllarda geçmekte olan bu hikayede ana karakterimiz Patrick Bateman, Wall Street'te çalışan, zengin, eğitimli ve yakışıklı bir adamdır.
Ben...
Aynı zamanda son derece bakımlı olan ve elit diyebileceğimiz bir tabakada bulunan bu Patrick karakteri, bu kadar düzgün bir imaja sahip olmasına rağmen aslında tamamen karanlık bir kişiliğe sahiptir.
Film de eski bayağı. Ben bunu çocukken izledim herhalde.
Bu adam tam bir psikopat, hatta sadist bir seri katildir. Evsizleri, sevmediği iş arkadaşlarını ve çevresindeki kızları vahşice öldüren bu adamın sıkıntılı bir zihne sahip olduğunu görmek çok kolay olsa da çevresindeki insanlar bazı konularda ondan farksız değillerdir ve Patrick'in akıl sağlığında sorunlar olduğunu fark edemeyecek kadar duyarsızlardır. Ve bu filmde ilk durmamız gereken kısım Patrick'in ve hatta filmdeki neredeyse tüm karakterlerin sahip olduğu bir durum: İmaj takıntısı. Patrick'in son derece kendini beğenmiş ve başkalarını etkilemeye çalışan biri olduğunu daha filmin ilk dakikalarında anlayabiliyoruz. Kendisinin hayatı lüks mekanlar, pahalı giysiler ve sosyete buluşmalarından oluşmakta ve bunu yaparken de çevresine gösteriş yapmayı hiç ihmal etmiyor. Akıllara gelebilecek her türlü aktiviteyi yaparken dışarıdan nasıl göründüğüne, yani imajına odaklanıyor. Kendi takım elbisesinden daha değerli bir takım elbiseye sahip olan biri ortaya çıktığında veya iş arkadaşlarının kartviziti onun kartvizitinden daha estetik görünüyorsa bu tarz
Ya böyle bir takıntının olması iyi bir şey değil bu arada Tagyon. Ya dış görünüşünüzde önem göstermenizde bir problem yok. İşte saçınıza, sakalınıza, kıyafetinize okey. Bunu zaten herkes yapmak zorunda bence. Zorunluluk yani bu. Ama takıntı ya, ben şuna mesela Hiç baktığımı hatırlamıyorum. Aa bu adamın kol saati benimkinden daha güzelmiş. Aa bu adamın tişörtü benden daha iyiymiş. Yok işte kartı benden daha iyiymiş gibi bir...
Anlarda yoğun bir kıskançlık krizine giriyor.
Biraz sıkıntılı.
Çünkü onun sahip oldukları çevresindekilerden her zaman daha kaliteli, pahalı ve değerli olmalı. Ve burada Patrick'in sahip olduğu eşyalara bu kadar kıymet vermesi üzerinde durmamız gerekiyor. Bir insanın sahip olduğu eşyalara bu kadar değer vermesi ve bu eşyaları diğer insanlarla statü yarışı yaparken kullanması Baudrillard'ın işaret değeri konseptinde işlediği bir konu.
Çekememezlik, evet.
Mesela bir eşyayı ele alalım. Bu eşyayı değerli yapan şey nedir? İşaret değeri konseptine göre bir eşyanın asıl değerini belirleyen şey, o eşyanın işlevi veya üretim kalitesinden ziyade insanlar arasında sahip olduğu prestijidir. Mesela örnek vermek gerekirse iki tişört düşünelim. Bu tişörtler birbirlerinin tamamen kopyası olsun ve bunlara birer marka atayalım ve tişörtün bir yerinde bu marka küçük bir şekilde yazsın. Birinin markası L C Waikiki olsun, diğerininki de Armani. İnsanlar bu iki tişörtün birebir aynı olduğunu bilseler bile Armani marka tişört diğerinden daha fazla değer görecektir. Hatta L C Waikiki'nin tişörtü daha kaliteli bir kumaşa sahip olsaydı bile durum değişmeyecektir. Çünkü Armani'nin işaret değeri, yani insanlar arasında sahip olduğu statüsü ve prestiji L C Waikiki'den daha yüksektir.
Doğru bu arada.
Böylece o markanın ismi tişörtün işlevi veya üretim kalitesinin üstüne geçmiş olur. Filme geri döndüğümüzde Patrick'in ve onun
Ya ama bu değişir ya. Benim mesela marka takıntım yok arkadaşlar. Ee, tişörtlerimin yüzde doksanı DeFacto falan yani benim. Kumaşı rahat diye DeFacto falan şey yapıyorum. Ama mesela ee, saat konusunda şimdi benim saatim Armani mesela. Ama Armani olduğu için değil, saatin şeklini beğendiğim için Armani.
bulunduğu çevrenin bu konseptle epey uyuştuğunu görebiliriz. Özellikle Patrick, iş arkadaşlarının imajlarıyla kendi imajını durmadan kıyaslamakta ve kimlerin işaret değeri daha yüksek, yani insanlar tarafından dikkat çeken eşyalar veya markaları tercih ettiğinin analizini yapmakta.
Aleykümselam.
He also has a penchant for Valentino suits and Oliver Peoples glasses. Marcus and I even go to the same barber, although I have a slightly better haircut.
Göstereyim.
Fakat bu
Gözüküyor mu şu anda, göremiyorum.
Hmm, bakayım.
Gö- gözüktüğü kadar.
Gözüktü gözüktü.
Güzel güzel, evet, ben de saati çok beğeniyorum. Bayağıdır radarımdaydı.
Bu filmden verebileceğim örneklerden en iyisi meşhur kartvizit sahnesidir. Bu sahnede iş arkadaşları kendi kartvizitlerini gösterirler ve Patrick kendi kartvizitinden daha iyilerini gördüğü vakit kıskançlık krizine girer.
Eyvallah kuzeyim.
Look at that subtle off-white coloring. The tasteful thickness of it. Oh my God. It even has a watermark.
Peki basit bir kartvizite bu kadar anlam yüklemek normal mi? Sonuçta bir kartvizitin işlevi çok basittir. Bir insanın şirkette sahip olduğu rol ile ilgili bilgiler verir. Patrick'in basit bir kartvizite bu kadar anlam yüklemesi, kartvizitteki küçük görsel detayları bile bu kadar gözünde büyütmesi, onun işaret yeri dediğimiz konsepte, yani sahip olduğu eşyaların işlevi yerine diğer insanlar tarafından nasıl gözüktüğüne aşırı önem verdiğini görüyoruz.
Eyvallah. Domatesle canımsın.
Hatta tüm bu insanlar da tıpkı sahip oldukları kartvizit gibi dışarıdan baktığımızda şekli şemali yerinde olan fakat özünde pek de işlevi olmayan insanlardır. Zaten bu kişilerin film boyunca o kadar çalıştıklarını da göremeyiz. Patrick genelde müzik dinler ve akşam gideceği mekanı düşünür. Diğer iş arkadaşları da ara sahnelerde bir şeyler içip dedikodu yapmaktadırlar. Buradan şu çıkarımı yapabiliriz ki bu insanların içinde bulunduğu imaj takıntısı bu kişileri gerçeklikten koparmış ve onları işlevsiz insanlara dönüştürmüştür. Ve bu konuyla ilgili sıradaki bahsetmemiz gereken konsept hipergerçeklik. Fakat Baudrillard yaşadığı zamanın en popüler medya ögesi olan televizyonu örnek gösterir. Baudrillard'a göre bir izleyici televizyonda savaş haberini herhangi bir tuvalet kağıdı reklamıyla aynı duyarsızlıkla izlemektedir. Televizyonu kapattıktan sonra izlediği haberdeki savaş devam etse bile bu savaş izleyici için televizyonu kapattığı an bitmiştir. İşte izleyicinin televizyonla kurduğu bu ilişki bir hiper gerçekliktir. Bu evrende her şey görüntülerden ibarettir ve cansızdır. Filme geri dönersek hiper gerçeklik ve bunun getirdiği duyarsızlaşmanın yoğun bir şekilde işlendiğini rahatlıkla görüyoruz.
Benim için öyle olmuyor bu arada ya.
Patrick
Ben mesela şu an bunu izlerken dinlerken kendimi sorguladım. Bu benim için öyle olmuyor.
karakteri tıpkı Baudrillard'ın televizyon örneği gibi görüntüden ibaret ve cansız bir insandır. Arkadaşlarıyla konuşmasında o kadar samimiyetsiz ve yapay bir tarza sahiptir ki söyleyeceklerini daha önceden ezberleyip geldiği bariz bellidir.
We have to provide food and shelter for the homeless and oppose racial discrimination and promote civil rights.
Diğer karakterler de Patrick'ten pek farklı değillerdir. Hikaye boyunca birçok kez birbirlerinin isimlerini unuturlar. Fakat duyarsızlaşma sadece bu örneklerle kalmaz. Bir sahnede Patrick öldürdüğü cesedi bir çantaya koymuştur ve çantayı bagaja yerleştirirken bir iş arkadaşıyla karşılaşır. Oysaki bu çantadan kanlar akmasından ve bir insan vücudu şeklini almasından dolayı bu çantanın içinde bir ceset olduğu çıkarımını yapmak çok kolaydır. Fakat bu iş arkadaşı Patrick'in taşıdığı çantanın bir ceset olduğunu tahmin etmektense gider o çantanın markasını sorar.
Where did you get that overnight bag?
Duyarsızlaşmanın en kritik örneği ise diğer insanların Patrick'in itiraflarına olan tavrıdır.
Hı.
Patrick akıl sağlığında sorunlar olduğunun farkında. Kendisi insan öldürme dürtüsünü durduramıyor. Hatta bazen bu dürtüsünü çevresindekilere itiraf ediyor. Fakat çevresindeki insanlar onun bu itirafını ciddiye almıyorlar bile. Ya duymamazlıktan geliyorlar ya da espri yaptığını düşünüyorlar.
My need to engage in homicidal behavior on a <laughs> massive scale cannot be corrected, but uh, I have no other way to fulfill my needs.
Peki bu filme gerçekçi diyebilir miyiz? Bazı sahnelere anlam vermekte zorlansak da aslında bu hikaye özünde sağlam bir kültür eleştirisi. Hikayenin geçmekte olduğu bin dokuz yüz seksenlerin Amerika'sına odaklanırsak bu filmin bir nevi o dönemin belgeseli olduğunu görürüz. Bu dönemde Amerika, Başkan Ronald Reagan'ın politikalarıyla ekonomik açıdan şahlanışa geçmiş, vergiler düşmüş, ürünlerin piyasa değeri yükselmiş ve birçok insan zengin olma şansını elde etmiştir. Aynı zamanda bu refah, zevk veren etmenlere olan yatkınlığı arttırmış, uyuşturucu tüketimi ve cinsellik de hem hayat tarzında hem de medyada ciddi artış göstermiştir. Ve bu devirde yuppie dediğimiz kavram ortaya çıkar. Bu tabir Amerika'da o dönem iyi bir eğitim almış ve yüksek paralar kazanan hırslı ve genç iş insanları için kullanılmaktadır. Bu insanlar gösterişi seven bir zihniyete sahiptir. Lüks arabalar, evler, restoranlar, pahalı marka eşyalar ve partiler onların hayat tarzlarının bir parçası olmuştur. Ve bu filmin o dönemdeki hayat tarzını aktarmakta başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Mesela Patrick o dönemin meşhur sosyete figürlerinden biri olan Donald Trump hayranıdır. Çevresinde Trump'a dair bir şeyler gördüğü vakit heyecanlanmaya başlar ve içten içe kendisinin de Trump gibi biri olmak istediğini anlayabiliriz. Zaten Patrick'in asıl derdi de budur. Hep biri gibi olmak ister. Bu durumun bir nedeni bulunduğu ortama ayak uydurmak ve diğerlerinden geri kalmamaktır.
Because I want to fit in.
Fakat bir tarafta seri katil olan tarafıyla mücadele etmekte, bir taraftan da uyum sağlamaya çalışmakta. Tuhaftır ki Patrick onlar gibi biri olabilse bile halen toplum içinde kendine has bir kimlik kazanamayacaktır. Çünkü özendiği karakterler bir birey olmaktan ziyade bir imajdır. Başlarda bu karakterlerin duyarsızlıktan birbirlerinin isimlerini unuttuklarını belirtmiştim. Aslına bakarsak bu insanların birbirine aşırı derecede benzemeleri de isimlerin karıştırılmasının bir nedeni olabilir. Aynı saç kesimleri, aynı giysiler, aynı konuşma tarzları, bu insanları birbirinden ayırt etmek çok zor. Hepsi tek bir markadan çıkmış bir ürün gibi ve Baudrillard'ın bahsettiğim konseptlerinin
Günümüzde de bu bu arada bazı kadınlar için geçerli ya. Bak dikkat edin abi, estetik yaptıran, ki estetiğe karşı değilim. İsteyen istediğini yaptırabilir, herkesin kendi vücudu ama. Jawline aynı, çene aynı, elmacık kemikleri aynı. İşte ne bileyim e, burun aynı şekilde herkes de kaydırak gibi kaldırılmış. Herkes de Badem göz estetiği var. Estetik yaptıran on kadına bakıyorsun, dokuzu birbiriyle aynı. Biriyle ayrılsan diğeriyle manita olsan çok bir şey değişmez hayatında yani. Dış görünüş olarak bahsediyorum.
İşaret değeri ve hiper gerçekliğin yoğun olarak yaşandığı böyle bir oluşumda Patrick karakteri dışarıdan baktığımızda ne kadar canlı ve etkileyici gözükse de özünde cansız ve ruhsuz biridir ve kendisi de bir birey olmaktan ziyade bir imaj, bir illüzyon olduğunun farkındadır.
There is an idea of a Patrick Bateman, some kind of abstraction, but there is no real me, only an entity, something illusory.
Evet, copy paste dediğin gibi.
Filmin son kısımlarının izleyicinin kafasında soru işareti bıraktığını görebiliriz. Patrick avukatına Paul karakterini öldürdüğünü itiraf eder. Fakat avukatı birkaç gün önce kendisinin Paul ile buluştuğunu söyler. Aslında hikaye boyunca bu tarz gerçekten kopuk sahneler görülmekte. Mesela Patrick'in kanlı ceset çantasını gören görevlinin onu hiç durdurmaması, Patrick'in polislere karşı ustaca silah kullanabilmesi veya koridorda elektrikli testereyi çalıştırdığı vakit kimsenin onu duymaması, bu tarz olayları hesaba kattığımızda tüm bu yaşananlar aslında Patrick'in bir hayal ürünü mü sorusunu sormadan edemiyoruz. Fakat kitabın yazarı Patrick'in bu cinayetleri kafasında mı kurduğu sorusuna net bir cevap vermez. Amacının bu yaşananlar gerçek veya değil cevabını vermekten ziyade okuyucuda belirsizlik ve şüphe yaratmak olduğunu belirtir. Filmin yönetmeni de avukat ile olan konuşma sahnesindeki amacının Patrick'in her şeyi kafasında kurduğu fikri yerine izleyiciye ucu açık bir son bırakmak olduğunu söyler. Zaten bu hikayenin merkezi Patrick'in yaptığı eylemlerin gerçek mi yoksa hayal mi olduğunu sorgulamak değil. Bu hikayenin bize göstermek istediği şey, Patrick gibi psikopat bir karakterin böyle bir toplumda rahatça var olabilmesinin yanında onun çevresindeki insanların yanı başlarındaki bu psikopatı fark edemeyecek kadar duyarsızlaşmalarıdır.
Evet.
Çünkü gerçeklikten bu kadar kopan,
Yani şunu diyebilir miyiz o zaman? Toplum sürekli yön değiştiriyor. bin dokuz yüz seksen yılında herkes çok duyarsızken şimdi ottan boktan her sikten duyar kasılıyor. Ama şimdi durum tam tersi. Belki de bu muhabbetten bir yerden sonra insanlara gına gelecek. Ö boyutuna geleceğiz. Bundan yirmi beş sene sonra da insanlar tekrar duyarsızlaşacak. Bir döngü diyebilir miyiz buna?
markaların insan kimliğinin önüne geçtiği bir dünyada bir katil suçunu açıkça itiraf etseydi bile
This confession has meant nothing.
Güzel video.
Evet, güzel videoymuş. <clears throat> Hazır mı serverımız?
Hazır hazır.
Aydın, let's go. Tabii canım chat ya artık o kadar böyle her şeyi duyar ki. Her şeyi duyar. Aslında gene duyar kasılmıyor abi. Herkes kendi çıkarını savunuyor. Buna duyar deniyor. Yani kasılıyor ya. Duyar da çok kasılıyor.